Selamlar, sevgiler, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Çok farklı bir yerdeyim. Çok çok farklı bir yerdeyim. Mutfaktayım. Ne yapalım? Sanki en iyi videoyu burada çekiyorum. Ama yapıp ye, yapıp ye, yapıp ye bu kilolara dönüşüyor. Ne yapacağız bu kadınlar? Başımız kilolarımızla da dertte. Ben artık bu gerçeği kabul ettim yani. Kilo alıyoruz, aldık. Çözüm de buldum. İçtim az önce dükkanda. Bromelain ananas sirkesi aldım. Hep de içerim ya şimdi. Bunu aldım. Geçen de bunu almıştım. Bu kokonat iyiydi. Bunun bir tanesi kırık geldi. Tabii iletişime geçtik, sahip çıktılar. Bunlardan içiyoruz işte. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bir de yeşil çayla biberiye aldım. Detoks yapacağım. Böyle bunları demleyeceğim. Bakalım. Hiçbir şey yapamam. İçmezsem biberiyeyi şey yaparım. Saçıma fıs fıs yaparım. Aktar'dan aldım. üç yüz lira verdim. Bayıldım üç yüz. üç yüz liraya gidip yemek yesem daha mutlu olurum. Neyse. Bir mercimek çorbası yapacağım şimdi. Ümit de iki akşamdır şey diyor. Ben diyor akşamları diyor, artık diyor çok yemek yemeyeceğim. Çok ağırlaştırıyor beni dedi. Ona çorba yapacağım şimdi. Ee, havuç aldım. Salatalık aldım. Mercimek çorbası yapacağım. Soğanımı falan soydum da ayarladım. Ee, ay. Ben Berat Kandili günü eve alışveriş yapacaktım. O gün alışveriş yapmak iyiymiş. Ay unuttum. Ve kuru bakliyat alacaktım. Neyse bak yine o gün de alırım bir iki bir şey. Şöyle nohut aldım. Ee, kuru fasulye aldım. yetmiş dokuz lira nohuttu. altmış dokuz lira kuru fasulyeydi. Bana uygun geldi fiyatları, bilmiyorum ama hep böyle pahalıydı. Bir tek kuru bakliyat BİM'de uygundu. Snowy'de de uyguna buldum, aldım. İndirime girmişti herhalde. Şöyle birkaç tane dolmalık biber aldım. Mercimek aldım. Mercimek aldım. kırk dokuz lirada şeydi. Hep farklı mı? kırk dokuz mesela düz elli değil, seksen değil falan. Şöyle azıcık da kıyma aldım. Şöyle. Yeter. Limonla domates aldım. Başka da bir şey almadım. Bunları yerleştirmeden önce şu çorbamı hemen ocağa atayım. Kocam işten geldi benim. Ben bu saate kadar niye yapmadım çorbayı, bir sorun bana. Sor aşkım. Çorbayı bu saate kadar niye yapmadım?
Çorba yapmasam da zaten yemek de yapmadım. Yemek düzeni. İşte en son o makarnayla şeyi yapmıştım, köfteyi. Evet, yemek düzenim biraz benim biraz değil, bayağı bir bozuldu. Böyle daha çok öğünlük. Düzelteceğim ama. Gel at makineye. Makine de koyu renkleri. Aç makinenin kapağını. Kirli sepetine götürmedi de. Gitme dedim. Kocacığım bak. Bak. Bunlar da büyümüş. Bunlar ne? O değil. Küçücükler ne? Limon. Limonun çekirdeğinden büyüttüm.
Bu ne?
Avokado. Hala avokado bu.
Bakalım.
Değişmiyor büyüdükçe.
Bilmiyorum. Benlik bir şeyler değil.
Ben onları çekirdekten büyüttüm. Emeğim var benim onlarda. Bunları gidip gelip seviyorum. Ümit de her defasında bu ne diye ismini soruyor. Her defasında. Gözün aydın. Ben evet biraz bahsettim de konudan.
Bana mı dedin? Ne?
Ama ne olduğunu anlatmadım videomda. Sana yine dualar ediyorlar. Ne olduğunu anlatmıyorum.
He. Anlıyor ya gerek.
Hiç hiç bahsetmiyorum. Ee, Allah gönlünüzden geçeni nasip etsin falan diye çok dualar ediyorlar yorumlarda.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Evet.
Hak bir gün yerini bulur ya.
Değil mi?
İnşallah. Tabii.
İnşallah. Bugünü bekliyoruz. Soğan kavrulsun. Şu mercimeğimizi yıkayalım.
Bolca mercimek koyacağım. Azıcık da un koyacağım İçine. Şöyle. Hak, hukuk, adalet diyor. Mercimek çorbamı yapayım. Böyle güzel güzel. Göktuğ'un hala ödevini yapmadık. Ya bir insanın böyle eli ayağı kalkmaz mı? Aynen öyle oldum ben bunda ya. Niye öyle oldum bilmiyorum. Bayağı bir elim kolum kalkmıyor. Neyse ben çorbamı yapayım. Çorbamı ocağa attım. Dedim şu biberimi de doldurayım akşamda. Yarına yemek işim olmasın. Cacık da yaptım. Çorbayla cacık yesin. Biberler de şey yumuşak ama çıkmıyor. Dolma biberin kilosu pahalıydı ama. İkişer tane aldım. iki, dört, altı, bir tane de fazla aldım. Köftemi de yapacağım. Biberlerimi yıkayayım. Akşamdan hazırlayacağım ya. Mutfaktayım zaten. Yapayım yemeğimi. Köfteyi kızartırım. Biberi pişiririm yarın. Yine de mutfak işim olur da. Şimdiki gibi olmaz. Şuna pirinç yıkayayım. Ay anam ay ay ay. Hiçbir gün ne giyeceğim diye düşünmedik. Hep ne yiyeceğiz diye düşündük. Değil mi? Bayanlar. Az da bir avuç da bulgur koyacağım. Karışık yapayım iç harcını. Şöyle. Bir de soğan.
Şöyle bulgurumunu dökeyim. Şöyle daha görünebilecek şekilde. Evet, sanırım çocuklar da telefonda konuşuyor. Az bir sesi kapat. Şey, videoyu durdurayım. Geldim. Bu videolar belki on on beş dakika içinde çekiliyormuş gibi geliyor değil mi size? Hmm. Salçam. Bakın domates salçamı da şöyle koydum cama, cam kavanoza. Organik salça. Çorbamı da karıştırayım. Buzluğunuzda biber varsa siz de çıkarın, doldurun. Benim nanem, nane almam lazım. Naneyi yiyemeyeceğim yoksa. Bak. Bitecek. Çiğden dolduruyorum vallahi ben. Ama benim bu iç harcım yine fazla gelecek.
Oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle. Biberimi doldurayım. Sizler de çok sıkılmayın aynı görüntüyü izlemekten. Aktif konuşmadığınız zaman sıkılıyorsunuz, farkındayım. Ben de adapte olduğum zaman bir şey anlatmadığım gibi böyle çok konuşamıyorum. Biberimi yaptım. Bu şekilde hazırladım. Ağzı devrilmesin diye de kapattım. Bunu bu şekilde yarım pişireceğim. Dolaba koyuyorum böyle. Hiçbir şey olmaz buna. Böyle. Ee, çorbam pişti. Altını kapatıyorum. Ümit'e bir çorbayla cacık koyalım. Çekmedim. Zaten ezildi yani çoğu. Biraz da tanecikli olsun. Bugün böyle yiyelim. Yarın da çekerim. İki gün farklı çorba yemiş oluruz. Sevilay akıllı çünkü. Limonu da koydum. Cacıki. Ben buraları toplayacağım. Köfte yapacağım. Hiç buraya gelmesin Ümit.
Bir de kola koyalım. Kolalı caciki oldu. Takıldım olsun. Göktuğ çorba yiyecek misin? Gel bir. Sana çorba koyayım mı? Çorba.
Evet.
Tamam.
Diyorum ya.
Duymadım.
He. Sorun yok. Paşa şey, şey paşa çorbası var mı?
Paşa çorbası yok. Biraz sonra gel o zaman.
O, tamam.
Şuradan ekmek götürsen içeri Göktuğ.
Oturayım anne.
Al. Göktuğ'un çorbası alışlasın. Köfte. Aa, benim ekmeğim var mıydı? Hmm.
Anne.
Heh.
Babama gittim biraz az ekmek veriyorum deyip bir bütün ekmek verdim.
Bir tane ekmek var evde.
Ben biliyorum. Şeyle sevmiyorum ekmekle.
Evet.
Sade seviyorum. O sade seviyor.
Büyük parçaları. Yumurta. Ben geçen sene yazın, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Köfte yaptım. Yumurta kırmadım. Yumurta kokuyor diyor. Ama o köfte nasıl yapıştı? Kasap köfteler içine şey koymuyor ama mangalda yapıyorlar değil mi onlar?
Karabiber ve nane alınması lazım. Unutmamak lazım. Yarına kadar da dinlenmiş olur. Şunları dileyelim. Çekim açısını sanki ben bu sefer Hı. Kafamı görüyormuşsunuz gibi geldi bir an.
Soğumuş mudur?
Bilmem.
O caciki bizimki. Baklava ki bizimki caciki.
Elimi rendeleyecektim, gözüm kapalı. Bazen bana da böyle bir sakarlık vuruyor.
Yalan.
Sodayla köfte. Bayılırım. Biraz da şöyle karbonat.
Şimdi o şişecek mi?
Yo.
Limon.
Ne limonu yok?
Köfteye limon koymayacağım.
Yok ki.
Koyuluyor mu?
Hayır tabii ki de. Köfteye limon koyulur.
Em.
Böyle güzelce yoğurayım. Bu köfte çok güzel olacak. Çünkü galeta unuyla değil ekmekle yaptığım için.